Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her.
Bundan tam bir hafta sonra okulum açılıyor ee, ve artık kendime bir çeki düzen vermem gerekiyor. Okula dönüş videosuyla karşınıza geldim. Dediğim gibi bir hafta sonra okulum açılıyor. Ondan dolayı okul hazırlıklarıma artık başlıyorum. Genelde okul hazırlıklarım nasıl oluyor diye sorarsanız sadece kırtasiye alışverişi yapıyorum <laughs> diyebilirim. Ama sizler için biraz daha motive edici olması için çok güzel şeyler ekledim. Ee, neler yapacağız diye sorarsanız sağlıklı besleneceğiz, sonra e, spor yapacağız, sonra bakım yapacağız, e, kırtasiye alışverişi, yani çok kırtasiye alışverişi olmayacak ama yine de kırtasiye alışverişi e, ve ajanda düzenleme yapacağız. E, bullet journal'ımı düzenleyeceğiz beraber. Bence çok eğlenceli olacak. Böyle güzel e, hem kendimi hem de sizi motive etmek adına böyle bir video çekmek istedim. E, umarım hoşunuza gider. Ben daha fazla uzatmadan videoya başlayalım.
That Jane standing over in a nightgown. She's got the phone.
Sağlıklı tariflerimize başlayalım. Bazen sağlıklı şeyleri yapmak pahalı da olabiliyor, pahalı olmaya da biliyor. Yani ben genelde dengeyi bulmaya <laughs> çalışıyorum diyeyim. Çünkü gerçekten çoğu şey çok pahalı olmaya başladı. Ee, en basitinden avokado eskiye göre eskiden üç liraya falan satılırken <laughs> şu anda sekiz liraya satılıyor. Ve tabii ki de her gün yiyemiyoruz. Ama şöyle yapıyorum. Mesela haftada bir yemeye çalışıyorum. Onun sebebi de şöyle. Başka bir şey sekiz lira vermektense ona veriyorum ve sağlığıma katkıda bulunduğumu düşünüyorum. Ve kendime bir ayrıcalık gibi bir şey yapmış oluyorum. Şimdi size Ee, çok sevdiğim bir tarifi paylaşacağım. Dediğim gibi bu her gün yediğim bir şey değil. Sakın ha öyle anlamayın çünkü öyle gözükmek istemiyorum. Ee, ama gerçekten çok severek yediğim bir şey. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Belki siz de denersiniz. Sağlıklı avokado tost yapacağım. Ya, avokado tost genel olarak bence sağlıklı bir şey düşündüğünüzde. Çünkü içinde hem avokado var, ekmeği güzel, üstüne de yumurta koyuyorsunuz. O yüzden vücudunuza aldığınız şeyler genel olarak güzel şeyler. Şimdi size kullandığım malzemeleri göstererek nasıl yaptığımı göstereceğim avokado tostumu. Kullandığım pirinç patlağı bu marka. Gözükmüyor ama şuraya koyarım. Ee, bunu Rossmann'dan aldım ve içinde sadece mısır patlağından oluşuyor. Gong falan e, iyi değil. Onun içinde gerçekten kötü şeyler var. Kızartılıyor, yağlı, çok yağlı, tuzlu. Bu sadece yüzde yüz organik pirinçten oluşuyor. Avokadomuz <laughs> var. Bunu Irmoletti'den almıştım. Geçen <laughs> sezon diyebilirim sanırım. Ama geçen gün bu avokadonun yarısını kullandım. Biraz kötü olmuş ama çok da kötü değil. İhtiyacımız olan diğer şey ise yumurta.
That they all want you. There's nothing else you really can do. And if you could, you wouldn't want to. Oh, I know, I know, I know, I know, I know. Oh, oh. Now, Jane, where the hell did all your friends go? They got a job in the city and a kid you used to be so close.
Hmm. Çok güzel.
Uh, Jane, do you remember what you told me? When we were standing in the bathroom midnight, baby, we were so messed up. She said, well, you can be mine. I wouldn't mind being yours.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes Trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
Uh, Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso, she brushing against my hands.
Ve cilt bakımı da bitti. Ee, şimdi size aldığım kırtasiye ürünlerini göstereceğim. Biraz son dakikaya kaldığı için <laughs> topluluk odasına çekmem gerekiyor. Maskeyle çekiyorum. Ee, aslında kimse yok ya, maskemi çıkarabilirim. Ee, topluluk odasına çekiyorum. Merak etmeyin, kimse yok. Zaten çok kısa durup hemen e, size e, aldığım şeylerden bahsedeceğim. Önce bu sene iki tane defter aldım. İki tane ders alıyorum. Onlarda da bu defteri tutacağım. Ben bir tane müsvedde tutuyorum. <laughs> Temize geçiyorum. Ama bu sene bunlar benim müsvedde defterim olacak. Temiz için defter almadım. <laughs> Bakalım aşağıya tahminlerinizi yazın. Başka bir planım var temize geçirme konusunda. Bayağı da değişik. Hani çok gösterir miyim bilmiyorum. Ee, ama göreceksiniz kesin yani. <laughs> Sonra kalemler olarak Bullet Journal'ımda kullandığım şu Tombow kalemleri zaten göstermiştim. Onlardan aldım. Pirit aldım. Bir de bu makası aldım. Fusidinle cetvelim. Ee, bir de güzel değişik kalemler aldım bu sene. Böyle pastel renkleri olan bir kalem seti aldım. Bunun markası e, Shrix. Zaten bütün hepsini aldığım şeylerin hepsinin linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz hani size merak ederseniz diye. E, bunların da dışı çok güzel. Kalemler de gerçekten çok güzel yazıyor. Çok beğendim. E, bunu aldım. Bunları aldım hani kalem olarak. Bir de biliyorsunuz ajandamı aldım. Bu dönem çok fazla e, ne bileyim online olacağı için böyle hani biraz daha rahat <laughs> takılmaya çalıştım. Çok bir alışveriş yapmadım normalde. Her sene yeni defter, yeni kalemler falan alırım. Bu sene biraz daha limitli tutmaya çalıştım ve ODTÜ kampüsteki kırtasiyeden aldım. Daha demin arkadaşlarıma da dedim. E, bence özellikle yazın çok az öğrenci olduğundan dolayı, hatta şu anda da çok az öğrenci olduğundan dolayı e, öyle kırtasiyeler, ne bileyim kampüsün içindeki kırtasiye, bölümlerin kırtasiyeleri, çarşıdaki kırtasiye çok iş yapamadı. Kiraları da çok fazla. Ben böyle şeylere gerçekten önem veriyorum. Herkesin de vermesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle yerlerden alışveriş yapmak bence daha iyi olur. Okulumuzdaki yerleri desteklemiş oluyoruz. O yüzden siz de kırtasiye alışverişi yapmayı düşünüyorsanız oralardan yapmaya bence özen gösterin. Ben öyle yaptım. Evet, kırtasiye alışverişim de bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Okula dönmeden önce böyle yaptığım şeyleri sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizi de motive eden şeyler olur. Bugün ders seçimindeyiz şu anda. Yani izlediğiniz gün bu videoyu yüklüyorum. Çok heyecanlı, hafta sonunda ders seçimiyle ilgili videom geliyor. Beklemede kalın. Bakalım derslerimi seçebildim mi, seçemedim mi? O kadar size anlattım. Evet, güzel bir video oldu. Ben okula dönmek için hazırım. <laughs> Siz de hazır olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.